Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte part çekiyoruz.
Evet.
Sen bana en son dört, dört kere bombalama attı görevi vermiştin.
Aga ben şöyle çekileyim. Ne ne ne. Allah! Allah! Ne lan?
Teyze tsunami etkisi yarattın. Kaç istiyorsan al burada. Çok çok.
Son iki tane kaldı, son iki. Hadi üstüme atla. Oğlum öyle bombalama mı olur ya? Hadi son bir tane üstüme atla.
Atom Bu atom bombası geliyor.
Atla! Oğlum bu ne ya? Evet şimdi sen bana görev vereceksin Doruk.
Sen de beş kere bombalama atla. Hadi bakalım.
Tamam. Beş kere. Çekil bakayım. Oğlum bu farklı yerlere gidiyor.
Ne?
Şimdi direkt bana bul.
Tamam. Bir daha.
Beş kere bir de.
Bir. Tamam tamam tamam. Neyse. Tamam. Üç, iki tane kaldı. Atladın mı? Dört. Atla beş. Tamam hadi bitti.
Son bir tane.
Ha, tamam atla. Tamam beş.
Tamam.
Sen bana ne geri görev veriyorsun?
Evet.
Ne?
Şimdi suyun altında nefesini üç saniye tut.
Üç tane. Bitti.
Oğlum nasıl? Ben sayacağım. Başla. Bir, iki, üç. Bitti. Sen bana görev ver şimdi.
Suyun altında iki yüz saniye dur.
Aa, oğlum.
Ceza. Ceza.
Ölürüm.
Bunu ayağını beş saniye beklet bunda.
Ay.
Olur mu? Ayağını bunda beş saat bekle. beş saniye saniye. bir, iki, üç, dört, beş bitti.
Oo, baya dondu ayağım, dondu dondu.
Çok güzel bence video. En azından çok kötü bir ceza değil kanka. Kafanı bekletince zatürre olursun. Kafanı bekletin dedim.
Evet. Şu an bak şimdi arkadaşlar size bir şey öğreteceğim. Bu suyun altında şöyle yapmayın.
Ne?
Çünkü buradaki sular buradan akarak vücudunuza da gelir, dondurursunuz. İşte ihtimal bu. Helikopter, helikopter.
Evet. Senin, senin sorununa bakayım. Senin sorununa bakayım.
Ee, oğlum sen, ben sana sordum, sen bana sordun. Hayır.
Ha, sen bana sordun. Sen bilememişsin, suyun altına girmişsin.
Evet. Şimdi
Teyze kaç dakika oldu? Üç mü? Tamam bildim.
yirmi dakika.